Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Rusya Devlet Nükleer Enerji Kurumu Genel Müdürü Aleksey Lihaçev, Sinop'ta kurulması beklenen nükleer santrali görüşmek üzere Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar'la bir araya geldi. Ruslar bu tarihi projeyi Türkiye'den açıkça istiyor. Genel Müdür Lihaçev, Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar'la Rus şirketin Türkiye'deki ikinci nükleer santral projesi olan Sinop'u hayata geçirme olasılığını görüştüğü bildirildi. Rosatom'dan yapılan açıklamada İstanbul'da bir araya gelen Lihaçev ve Bakan Albayrak'ın Akkuyu projesi sonrası Rusya ve Türkiye arasındaki işbirliğinin en önemli parçası haline gelecek Sinop N G S projesini ele aldığı vurgulanırken, mesajda Rosatom Genel Müdürü Lihaçev ve Türkiye Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, Rosatom'un Türkiye'deki ikinci nükleer santral projesi olan Sinop'u hayata geçirme olasılığını görüşmüştür ifadesine yer verildi. Bakan Bayraktar sosyal medya platformu X'ten yaptığı paylaşımda Lihaçev'le İstanbul'da görüştüklerini bildirdi. Görüşmede Lihaçev ve Akkuyu N G S'deki çalışmaların son durumunu ve ilk ünitenin devreye alınması için izlenen yol haritasını değerlendirdiklerini kaydetti. Bakan Bayraktar, en kısa sürede devreye almak için çalışmaları yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. Diğer üç reaktörün inşaatı da eş zamanlı olarak devam ediyor. Akkuyu N G S tüm üniteleriyle devreye alındığında elektrik ihtiyacımızın yüzde onunu tek başına karşılayacak dedi. Rosatom C E O'su Lihaçev, Akkuyu Nükleer Santrali'nin birinci ünitesinde tam ölçekli devreye alma çalışmalarının aktif olarak devam ettiğini kaydederek reaktörün devreye alma hazırlığı kapsamında nükleer yakıt simülatörlerinin yüklenmesi için hazırlandığını ekledi. Türkiye yeni teknolojiler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararlı adımlarıyla altmış senelik gecikmenin ardından nükleer santraline kavuşuyor. Kritik öneme sahip olan bir anlaşmaydı bu. Türkiye önümüzdeki yıllardan itibaren nükleer enerjiden elektrik üretebilecek. Türkiye Rusya ile hem ekonomi hem de ticaret anlamında önemli anlaşmalar imzaladı. İki ülke birbirlerinin pazarında daha faal olması için gerekli adımları artırarak devam edecek.